Hadi bir de konu dışı bir short çekelim. Bakın burası 7-Eleven mı diyorlar. Muhtemelen öyle bir market. Buradan bir paket sigara alalım. Ki sigara sağlığa zararlıdır. Ben de içmiyorum. Sigarayı almak için hay numarasını söyleyeceğiz. Go go ichi. Numarasını söyleyeyim. So this. So. So. İç. Aynen numarasını söylüyoruz. Buradan onaylıyoruz. Hay kişi seçiyoruz. Buradan parayı koyuyoruz. Hay. Buradan onaylıyoruz. İşte. Onegaishimasu. Buradan bozuk paraları da alıyoruz. Ve çıkıyoruz. Hay.